Şirketimizi ve Hannover'den yakın dönemde yapmaya başlayacağımız, daha doğrusu arttıracağımız uçuş programımızı tanıtmak amacıyla düzenlediğimiz geceye geldiğiniz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Davetimize icabet ettiniz, geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben ve ekip arkadaşlarım olarak gerçekten bunun kıymeti çok yüksek bizim için. O yüzden böyle bir kalabalık, turizmci kalabalığı burada varken bir merhaba demek istedim. Benim ismim Yıldıray Karaer. Ben şirketin kurucu ortağıyım. Aynı zamanda yönetim kurulu başkanı ve aynı zamanda havayolunda genel müdür olarak çalışmaya devam ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, şimdi Hannover'deyiz. Hannover'de bir davet veren Corendon Hava Yolları davetine iştirak ediyoruz. Ve yanımızda Corendon Hava Yolları'nın kurucusu ve genel müdürü Yıldıray Karaer var. Yıldıray Bey, iyi akşamlar. Hannover'e hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Yolculuk nasıl geçti?
Gayet iyiydi. Yolculuk da iyiydi. Hannover de çok güzeldi. Bugün buradaki davetli topluluğu da çok güzel. Çok memnunuz. Değerli acentalarımız bugün davetimize icabet ettiler.
Yıldıray Bey, biz sizi kısa bir tanıyalım. Yıldıray Karaer kimdir? Corendon'un kurucusu.
Evet, ben Yıldıray Karaer, Corendon Hava Yolları'nın yönetim kurulu başkanı.
Aynı zamanda kurucu ortağıyım. Genel müdürlüğünü yapıyorum. Corendon Turizm Grubu tur operatörlüğüyle başlayan, daha sonra otel işletmeciliği ve 3 farklı bayrak altında havayolu taşımacılığı yapan bir turizm grubu. 7. yılımız bu sene, 7-6 yıldır da.
Kaç yılında kurulmuş oluyorsunuz?
Biz 15 yıl önce, yani 2005 yılında ilk uçuşumuzu yaptık. Biz Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan ilk uçuşu yapan hava yoluyuz. Kendimizden hep ilklerin hava yolu olarak bahsederiz. Yeni bir ilk olarak da inşallah bu sene Münster'den Zonguldak'a 737-800 uçağıyla ilk uçuşumuzu yapacağız. Hannover'den iki tane uçağımızı burada konuşlandıracağız. Hem burada base ettiğimiz uçaklarla hem de destinasyonlardan gelen giden uçaklarla beraber haftada 54 sefer yapacağız. 500 bin civarında bir koltuk planladık Hannover bölgesinden. Sadece turistik uçuşlar değil, aynı zamanda etnik uçuşlara da yer verdik programımızda. O yüzden bugün etnik yolcu trafiğinde etkin olan Türk kökenli seyahat acentalarımızı bugün davet ettik ve programımızdan bahsettik. Umarım istediğimiz ilgiyi, alakayı görür, başarılı bir operasyon yaparız.
Uçak filonuz hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Biz 737-800 tipi uçakları kullanıyoruz. Filomuzda şu anda 3 farklı bayrak altında 32 tane register olmuş uçak var. Ama yaz dönemlerinde dışarıdan kiraladığımız uçaklarla beraber uçak sayısını, filo sayısını arttırarak yoğun bir operasyon yapıyoruz. Bu sene 17 tane dışarıdan uçağı filomuza katacağız. 32 tane de kendi uçağımız var. 49-50 civarında bir uçak operasyonunu 2020 senesinde hem turistik anlamda hem etnik uçuşlar anlamında operasyonlarında var edeceğiz.
Evet sevgili seyirciler, şimdi de yanımızda Corendon Almanya temsilcisi Ahmet Bey var. Ahmet Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Evet, tebrik ediyorum. Bugün burada çok güzel bir toplantı gerçekleştirdiniz. Toplantı hakkında biraz bilgi alalım.
Teşekkür ederim. Katılımımız gayet iyi. Acentalarımız iştirak ettiler. 2020 yılı Almanya geneli ve Hannover'den düzenleyeceğimiz uçuş programımızın tanıtım gecesi oldu. Hannover'den 2020 yaz uçuş programımızda İzmir başta olmak üzere Ankara, Adana, Gaziantep ve Diyarbakır uçacağız. Artı turistik hatlarımız olacak. Antalya, Gazipaşa ve Bodrum.
Evet sevgili seyirciler, şimdi yanımızda Corendon şirketinden Tuğba Güner Hanım var. Tuğba Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz gecemize.
Teşekkür ederim. Komik bir soru soracağım ama cevap vermeyebilirsiniz. Hangi uçakla uçtunuz?
Corendon'la tabii ki de. <laughs> Gayet rahat, <laughs> güzel bir şekilde.
Evet Tuğba Hanım, sizi bir tanıyalım.
Ben Corendon'un kurumsal iletişim ve pazarlama müdürüyüm. Şirketin tanıtımından sorumluyum ve ürünlerimizin tanıtımından sorumluyum. 7 senedir de Corendon'da çalışıyorum. Corendon Airlines'ın hikayesini anlattık. Corendon Airlines 2000'li yılların başında Hollanda'da bir tur operatörü olarak kuruluyor. İşi turizm. Hollanda'dan turist üreterekten başta Türkiye olmak üzere birçok destinasyona paket tur satarken bu iş modelinin gerekliliği olarak incoming şirketi, havayolu ve otelcilik gibi işlere de giriyor devamında. Şu anda günümüze geldiğimizde 3 tane havayolundan oluşan bir havayolu grubumuz var.
Hı hı.
Dünyanın çeşitli yerlerinde, Türkiye'de, Hollanda'da, Ibiza'da ve Karayipler'de olmak üzere 10 tane otelimiz var. Ve bildiğiniz gibi de bugün de Almanya'daki her gün büyüyen operasyonlarımızı ve özellikle Hannover bölgesine sunduğumuz geniş uçuş ağını tanıtmak için böyle bir gece düzenledik.
Evet sevgili seyirciler, şimdi de Corendon Hava Yolları'nın kabin ekibiyle beraberiz. Sizi bir tanıyalım.
Benim adım Emine Sarı ve Corendon Hava Yolları'nın uçaklarında kabin amiri olarak görev almaktayım.
Okey, bir de sizi tanıyalım.
Kübra Bozbay ben. Ben de kabin üyesiyim.
Göreviniz nedir?
Kabin memuru, kabinde yer alıyorum.
Benim de adım İpek Oruç ve ben de kabin ekibi üyesiyim Corendon Airlines'ta.
Benim adım Çiğdem Özkeleş. Ben de kabin ekibi üyesiyim Corendon Hava Yolları'nda.
Olcay Türker, Corendon Hava Yolları Mali İşlerden sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım.
Olcay Bey, kaç yıldan beri Corendon'da çalışıyorsunuz?
4 yıldan beri Corendon'dayım.
Merkez Antalya.
Merkez Antalya, 30 yıllık meslek yaşamım var. Bunun 20 yılı havacılıkta geçti.
Hı hı.
Son 4 yılı, bunun son 4 yılı da Corendon Hava Yolları'nda. Biz Corendon olarak iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hava yolları çok büyük güçlüklerle uğraşıyor. Siz Almanya'da yılların operatörlerinin nasıl tarihin sayfalarının içine kaybolup gittiğini bizden daha iyi deneyimliyorsunuz. Çok çetin şartlar var hava yollarının uğraştığı. Yolcu tarafında çok büyük problemler var.
Yani mücadele vermek gerekiyor diyorsun.
Regülasyonlar tarafında çok büyük problemler var. Biz bir Türk bayraklı taşıyıcı olarak oldukça zorlu bir yolda başarıyla ilerlediğimizi düşünüyoruz.
Evet sevgili seyirciler, şimdi de yanımızda Corendon Airlines'ın ürün müdürü Fatih Bey var. Fatih Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Corendon Hava Yolları bünyesinde 6 senedir çalışmaktayım. Şu anda ürün müdürü olarak görev almaktayım. Temel sorumluluklarım arasında özellikle Almanca konuşulan bölgeler ki Almanya bizim en büyük pazarımız. Tabii Avusturya ve İsviçre ile kıyaslayınca. Bu planlamayı yapmak, uçuş ağımızı belirlemek, uçuş periyodunu belirlemek, yani bir hat 5 hafta mı uçacağız, 25 hafta mı uçacağız, bunları belirlemek. Ondan sonra biz bunları tabii bir fiyatlayıp piyasaya çıkmak zorundayız. Fiyatlama aşamasında da yine ben devreye giriyorum. Fiyatlamayı da yaptıktan sonra biz uçuşlarımızı değerli tur operatörlerimize ve acentalarımıza sunuyoruz. Ondan sonra da bu tip tanıtma faaliyetleri için artı hem acentalarımızla fikir alışverişinde bulunmak için hem de tabii bir tarafta da tur operatörlerimiz var. Onları unutmamak gerekiyor. Almanya'nın hemen hemen bütün tur operatörleriyle çalışıyoruz. Hem de onlarla karşılıklı fikir alışverişinde bulunmak üzere sürekli böyle bir seyahat, hareket halindeyiz.
Sevgili seyirciler, şimdi yanında kaptanımız Erhan Bayram Bey var. Erhan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Hava Kuvvetleri'nden pilot olarak mezun oldum Hava Kuvvetleri'ne. Daha sonra da 1996 yılında ayrıldım. Sivil Hava Yolları'yla çalışmaya başladım. 2005 senesinde Corendon Hava Yolları'nın kurulmasıyla birlikte burayı da diğer pilot arkadaşlarımla birlikte buraya geldik. 15 yıldır da Corendon Hava Yolları'nda kaptan pilot olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda da uçuş işletme direktörüyüm.
Usta gazeteci Adnan Öztürk yanımızda. Adnan Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Evet Adnan Bey, kaç yıl oldu bu meslekte?
34 yıl.
Evet, uzun bir yolculuk yaparak Hannover'e geldiniz.
Evet.
Corendon Hava Yolları'nın vermiş olduğu bir davete iştirak ettiniz.
Evet.
Davet hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Davet muhteşem. Dostları gördük burada, arkadaşları gördük. Almanya'nın değişik kuzeydeki seyahat ajantalarıyla ilgili bir toplantıydı. Şirketin ne kadar büyük olduğunu gördük, ne kadar güvenilir olduğunu gördük, hassas olduğunu gördük.
Evet, biz Corendon'da çalışıyoruz. Son zamanlarda da Corendon bayağı bir atakta her yönüyle hizmet olsun, uçakları olsun, Yeni yenilikleriyle olsun. Biz de bugünkü davetlerine icabet ettik ve memnun da kaldık. Güzel bir atmosferdi.
Corendon olarak size ben teşekkür etmek istiyorum. Acantaları buraya bir araya getirip toplamanız, kendinizi tanıtmanız, piyasaya da çok güzel, hızlı bir şekilde adapte oldunuz. Piyasadaki o diğer boşlukları bir an önce gideriyorsunuz, eksikleri gideriyorsunuz. Örneğin Zonguldak şu anda hiçbir havayolunda yokken siz uçmaya başladınız. Ben o yönden gerçekten teşekkür ediyorum.
Türk Ses Emin Sağlık. Siz gidecek misiniz Amsterdam'a?
Kesinlikle. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Gerçekten de çok güzel bir toplantı oldu. Geçen sene ben Hamburg'da bu toplantıya katılmıştım. Fakat bundan sonra hep Hannover'deki toplantıya katılacağım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Bremen'den, Spezialreisen'den Selahattin Bey bu arada. Selahattin Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Evet, sizi bir tanıyalım Selahattin Bey.
Ben 30 senedir bu işi yapıyorum. İşte Bremen'de Seyahat işindeyim, tabii seyahat işindeyim.
Seyahat.
Corendon'la tanışmak istedik, geldik, memnun kaldık. Öyle gideceğiz galiba.
Çok güzeldi, çok memnun kaldık. Yani inşallah devamını bekliyoruz.
Çok güzeldin, çok kalabalıktın, çok sevdim, çok beğendim.
Ben şahsım adına gerçekten çok olumlu ve güzel buldum. Ahmet Bey'e, Ahmet Bey'in nezdinde bütün Corendon ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar, çok güzel ağırladılar. Güzel bir akşam oldu.
Benim için çok verimli geçti. En azından biz bu tür toplantılara birçok kez katıldık ama bu akşam daha verimli geçti.
Gayet başarılıydı ve geleceğin şirketi diye düşünüyorum. Çok başarılılar.
Pozitif geçti. Sorularımızı sorduk ve isteklerimizi, arzularımızı talep ettik. İnşallah olumlu olur.
Böyle güzel bir toplantıya iştirak etmekten memnun kaldık.
Toplantı çok güzel geçti. Corendon adına ve kendi adımıza sevindik. Memnun kaldım yani. Her şey çok güzeldi. Yemek dahil her şey.